Paranın Fısıltısı yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere musluk sitesi nasıl kurulur ve ardından A P I key nasıl bağlanır bunu anlatacağım. Hızlı bir şekilde sitemizin anlatımına geçelim. Sağda ve solda yatırımlar ve ödemeler kısımları bulunmakta. Site e, son zamanlarda çıkan musluk sitelerine çok benzemekte. O yüzden bu site e, scriptini tanıtayım dedim. E, bonus sistemi mevcut. Çalışıyor. E, ben denedim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir Payeer I D'mizle bir giriş yapalım. Şimdi şu şekilde e, rastgele Payeer, benimki mi bilmiyorum, giriş yaptım. Şimdi şu şekilde anlatayım size. E, bu, bu site script'i üzerinden e, A P I key nasıl bağlanır bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu videoyu kesinlikle izleyin. Sonra bir sonraki videoda A P I key nasıl bağlanır bunu da anlatacağım. Şimdi şöyle bir örnek göstereyim. Bir ruble yatıralım diyelim. E, bizi buraya yönlendirecek. E, diyor ki mesela Use e, yani onaya gitti diyor. Onay alındıktan sonra sitede A P I key etkinleştirilmiş olacak. Şimdi site e, şöyle basit bir şekilde göstereyim birkaç sayfasını. Burada e, başka bütün her şey bulunmakta. Kazançlar nasıl kazanılır falan filan hepsini anlatmakta. Bunlar nasıl e, arttırılır, azaltılır hepsini göstereceğim. Şimdi siteyi sıfırlıyorum. Birlikte baştan sona kadar kuruyorum. Evet arkadaşlar, siteyi sıfırladım gördüğünüz gibi. Şimdi baştan sona kadar nasıl kurulur bunu anlatacağım. E, Poyraz Hosting'i paylaşmıştım. Bir önceki videolarımda görmüş olabilirsiniz. Bu site script'in kurulumu bir tık biraz daha farklı önceki iki videoya göre. Şimdi hemen öncelikle bir MySQL veri tabanı kuralım arkadaşlar. E, deneme isimli kuruyorum. Hızlı bir şekilde geçiyorum bunları çünkü bunu birçok kez anlattım. İki kez videom mevcut. Yani en kötü orada da bakabilirsiniz detaylı anlatımını. Şimdi bir veri tabanı kurduk deneme isimli. Aşağıya inip paranın fısıltısı diye bir e, şey kuruyorum. Ya da dur, paranın kuralım. Paranın diyelim. Uğraşmayalım. Şifre olarak paranın fısıltısı dedim bu sefer. Şifreyi de kurdum ve kullanıcıyı oluşturdum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi kapatalım. Kullanıcı oluştuktan sonra aşağı kısma inip buradan kullanıcı ekle kısmına basıyoruz. Kullanıcı ekle kısmından tüm ayrıcalıkları seçip değişiklikleri uygula diyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra geri dön deyip MySQL'umuz şu anda kuruldu. Bununla ilgili bir yapacağımız işlem yok. Masa üstüne geliyoruz ve size verdiğim dosyadan bir tane CachePy'yi açıp burada config nokta P H P bulunmakta. config nokta P H P'yi sağ tıklayıp e, sizde ne varsa, bende Notepad var. Bunu aç-, açıyorum. Şimdi sitemize gelelim. E, şeye, Poyraz Hosting'e. Buradan e, veri tabanı adımızı e, Rublelab deneme diye açtığımızı şurada route kısmına yapıştırıyoruz. İkisine de yapıyoruz. E, çal-, tam çalışması için script'in en sondaki kısımlara yapıştırıyoruz. Sonra e, aşağı kısma inip kullanıcı oluşturmuştuk. Bu kullanıcı adımızı alıp user kısmına yapıştırıyoruz. Yapmamız gereken tek şey bu. Bir de password kısmına yazdığımız pasaportları yazıyoruz. Yani şifreleri yazıyoruz. Yaptığımız işlemler bu kadar arkadaşlar. Kaydedip sonrasında kapatalım. Bunları alıp sağ tıklayıp arşive ekle dedikten sonra zip oluşturuyoruz.
Tamam ama bastık, basıyoruz. Bu şu anda arkadaşlar site script'inin kurulumu, Payeer A P I'sinin kurulumu değil. Payeer A P I'sinin kurulumu bir sonraki videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. E, ama öncelikle bu site, bu videoyu izlemeniz, izlemeniz gerekmekte. Çünkü e, bu site üzerinden, bu script üzerinden Payeer A P I nasıl bağlanır anlatacağım. Şimdi bu e, zip olarak kaydettikten sonra dosya yöneticimize giriyoruz. C panelden dosya yöneticisine girip e, buradan public H T M L'i seçiyoruz. Ben önceden attım kenarda dursun diye. Buradan sonra public H T M L içine girdikten sonra yükle kısmına basıyoruz. İçinde bir şey varsa kesinlikle silin. E, sizde mutlaka bir dosya olması lazım ama isminin ne olduğunu unuttum. Neyse, yükle kısmına basıp buradan dosya seç diyoruz. Ve masa üstünden şuradan, e, şuradan <laughs> CashPay'den e, yaptığımız zip'i seçiyoruz ve aç diyoruz arkadaşlar. Sonra şu alt tarafta bir tik de olmakta. Maviden yeşile döndüğünde, yeşile döndükten sonra bu kısma geri dön diyoruz. Bu kısma geri dön dedikten sonra dosyamızı, e, CashPay zip'imizi extract diyoruz. Extract file diyelim. Şunu kapatalım. Sonra buradan config ayarlarımıza bir bakalım. Benim e, önceki yaptığım olduğu için belki farklı yazmış olabilirim içinde. Şöyle edit diyelim. Edit diyorum. Sizin bunu yapmanıza gerek kalmaz. Evet. Tamam, doğru yapmış ama burada paranın fısıltısı demişiz. Bizim e, MySQL'daki adımız neydi? Paranın yapmıştık galiba sadece. Evet, paranın yapmışız. Tahmin ettiğim gibi bu kısımda benim bir yanlışlığım var. Aa, yok yok doğru. Tamam, her şey doğru doğru. Sıkıntı yok. Paranın, paranın. Tamam. Şu anda bir sıkıntı bulunmamakta. Yükledikten sonra arkadaşlar e, bu siteden, yani buradan çıkıyoruz. Son bir işlemimiz kalıyor. C panele girip buradan P H P MyAdmin'e giriyoruz. Size verdiğim dosyanın içinde bir de S Q L dosyası olacak. E, oluşturduğumuz e, P H P MyAdmin'e gelmekte. MySQL'umuz buraya yönlendiriliyor. Bu kısımda içe aktar diyoruz. Dosya seç deyip masa üstünde verdiğim S Q L dosyasını sitenize tanımlıyorsunuz. Şöyle git diyelim. Bütün işlemler bu kadar. Şimdi bir deneme yapalım. Sayfayı yenilediğimizde size yaptığımızda doğru yapmışız. Benim yaptığımda yanlışlık var arkadaşlar. Eski yaptığım olduğu için hemen şurayı alıp kopyalayıp yapıştırayım. Şurayı yapıştırayım. Tamam, şimdi doğru oldu. Sıkıntı yok. E, değişiklikleri kaydet dediğimizde böyle bir hata almayacaksınız. Yerlerini ters yazarsanız böyle bir hata alırsınız. Şimdi yenileyelim.
A few moments later.
Tamamdır arkadaşlar, sorunu çözdüm. Sorun benim e, çerezlerle alakalı. Yaptığımız ayarları yaptığınızda siz hiçbir sorun olmayacak. Yani yaptıklarımızı birebir yaparsanız hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Benim yaşadığım sorun e, çerezlerle ilgili. Yani önceden kurduğum için o, o yüzden bir hata aldım. Şimdi düzelttim. Gördüğünüz gibi site bu şekilde cayır cayır çalışmaktadır. E, şimdi bir sonraki videoya geçelim. Orada e, Payeer A P I'si nasıl bağlanır onu anlatacağım.